Malakupa Kız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadınlar hakkında konuşacağız. Nedir yani diyecek olursanız, kadınların bazen böyle ufacık da olsa söylediği yalanlar vardır ama bunlar beyaz yalanlar. Ne tarzda mı diyorsunuz? Şimdi hemen ilkiyle başlayalım. Serenay Sarıkaya'nın geçen gün galaya giydiği kıyafeti gördün mü? Çok güzel olmuştu ya. Yok canım, ne göreceğim, ben o kızı hiç takip etmiyorum zaten. Nesini takip ediyorsun ya onun? Hele o Medcezir midir, ne cezirdir. Onu izleyenleri de hiç anlamıyorum zaten. Gerçekten anlam veremiyorum ya. Öyle bir şey de görmedim canım, kusura bakma yani. Aa, çok tatlı. Ya Başak'cığım, bu aralar aslında hiçbir şey yemiyorum yani. Yemeği, içmeyi, her şeyi bıraktım ama bir türlü kilo veremiyorum ya. Onu anlayamadım bir türlü. Su içsem yarıyor. Gerçekten şaka gibi. Of, yine arıyor. Efendim? Ya hele şükür açtın yani. Neredesin kızım? Yok ay, çalmadı telefon ya. Çalsa söylerim yani. Ne var ki bunda canım, açarım yani. Bunda bir şey yok.
Ya saçmalama, kaç kere aradım ya.
Ne yani, ben yalan mı söylüyorum sana? Neden yalan söyleyeyim ki? Kızım sana yalan borcum mu var ya? Allah Allah. Çalmadı diyorsam çalmadı, bu kadar basit ya. Niye inanmıyorsun? Ay gene Başak. Hiç konuşamayacağım valla. Ya niye bir daha arıyorsun? Açmıyorum ya. Meşgulüm belki, açmıyorum ya. Hey Allah'ım. Saçına fön mü çektirdin sen? Ne kadar güzel olmuş. Yok ay, yataktan kalktığım gibi geldim yani. Ne uğraşacağım canım, hiç uğraşmadım bile. Yani sana gel diyeceğim ama misafirim var yani. O yüzden kusura bakma ya. Keşke bir sonraki sefer artık. Aa, olsun canım, ne yapalım artık. Akşam görüşeceğiz zaten ya, boş ver. <gasps> Canım sen kahve falı bakmayı biliyor muydun? Ona göre kapatacağım da. Yok canım, ben kahve falından ne anlarım ki, saçmalama yani. Ben Türk kahvesi de içmeyi hiç sevmem zaten. Faldan da hiç anlamam. Pardon, kusura bakma. Bilseydim kesin bakardım ya, kesin yani.
Aa, dur bakayım dur. <gasps> Senin için kabarmış kız. Vallahi billahi üç vakte de kadar bir yolun var görüyorum burada. <gasps> Kız biri mi evleniyor? Ha? Doğruyu söyle bak. Yaza düğün var, ben sana söyleyeyim. Bilmiyorum artık. İçinde A harfi var. Artık sen tahmin et orasını. <gasps> Ee, başka? Aa, kız annengiller ne alemde? Bir sıkıntı yok değil mi ya? Ha, burada bir şey gibi görüyorum. Bir kambur biri var. Ha, bir şey yapacakmış gibi, bir zararı varmış gibi hani. Dikkat edin diyorum. Valla bir şey yapın siz. Bir kurşun döktürün anacığım siz valla. Lazım. Kurşun döktürmek lazım. Ee, ne giyeceksin Seda'nın doğum gününün akşama? Aman basit bir şeyler giyerim canım. Hiç özenmeyi düşünmüyorum yani. Ne gerek var ki? Topuklu giyecek misin peki? Ona göre giyeceğim ben de. Topuklu mu? Yok canım, ne topuklusu? Ay bir babet giyip geleceğim ya. İyi tamam o zaman. Tamam hadi akşam görüşürüz. Evet, kadınlar hakkında birkaç bilgiyi deşifre etmiş olabiliriz. Ama olsun, hepimiz biliyoruz zaten bunu, değil mi bayanlar diyorum. Aşağı yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyoruz her zamanki gibi. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız da şu işareti basıp destek olmayı unutmayın. Ve sizin aklınıza gelen daha fazla başka küçük beyaz yalanlar hangileri, bunları bizlerle paylaşmayı da unutmayın diyorum. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu da küçük beyaz yalanlarımdan bir tanesi. Haftaya değil, belki iki üç ay sonra görüşeceğiz ama olsun. Görüşürüz. <laughs>
Ama ne o, bir tıp öğrencisi falan herhalde.
Herhalde.
Karşıdaki nereden bulduysa.
Evet.
Bunu nerede tanışmışlar acaba? Mahalleden. Mahalleden tanışmışlar kesin yani. Okuldan falan olmaz.
Saçmalama, yalan söylüyorsun ya. Ne, ne diyorsun şimdi? <laughs> Kaç kere aradım diye.
Yalancı! üç, iki, bir.
Ay.
Kayıt.
Kayıt istiyorum.
Action.
Yıka da, yıka da çıksın kız hadi. Hadi. <laughs>
Hazır mısınız? Başlıyoruz. Yok demiştim ya.
doksanların çocukları var mı aranızda?
Dın.
Arka sıradakiler lise dizisiydi. Sen, sen çok seviyorsun onu.
Onu biliyor musun sen onu Fox T V'de? Evet.
<laughs> Siyah uzun kaban. Ben tabu mantığıyla çalıştım burada.
Beyaz, evet. Be- Beyaz şeytanın tersi.
<laughs> Beyaz şeytanın tersi.